Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar Sıla yolu bitti. Evime geldim. iki bin yirmi Sıla yolu sona erdi. Biraz evvel eve geldim, saat ondu. Dün saat yedi buçukta yola çıktım. Ee, Bursa Karacabey Bakırköy'den. Size kısa anlatayım. Ee, arkadaşlar Türkiye'yi iyi geçtim. Çanakkale tarafından vapurla e, Avrupa tarafına geçtim. Edirne'den Bulgaristan'a girerken e, aradılar beni. Ama fazla sürmedi. Ama bayağı kuyruk vardı. Gene bir kırk beş dakika falan orada bekledik. Bulgaristan'ı iyi geçtim. Bulgaristan'dan Sırbistan'a geçerken arkadaşlar bayağı bayağı beklettiler bizi. İki saate yakın orada bekledik. Bulgar, Bulgaristan e, güzel çalışmadı. Neden, neden bilmiyorum artık. Bilgisayar sistemleri mi çalışmadı, ne oldu, yoksa kendileri mi tembeldi? Artık kimseye suç vermemek lazım. E, kesin bilmediğimiz için. Sırbistan'a çabuk girdim. Şöyle aceleden bir baktılar, geç dediler. Sırbistan'ı güzel geçtim. Sırbistan e, hudutunda e, çıkarken aceleden bir baktılar. Hırvatistan, Slovenya, bunlar zaten sıkıntısız geçtim. Arkadaşlar şimdi e, sınırlarda neler var? Bulgaristan'da o formülü istiyorlar. Geri dönerken de istiyorlar. İmkanınız varsa e, yola çıkmadan veyahut da yola çıktığınız zaman, bir vakit bulduğunuz zaman o formül elinizde oluyorsa doldurun. Yoksa Bulgaristan sınırında alabiliyorsunuz. Tabii ki e, doldurmanız lazım. Zaman ihtiyaç e, alıyor. E, herkes de bunu orada doldurduğu zaman hesaplayın işte. Herkes beş dakika sırf ona, on dakika ona ayırırsa, çünkü kişi başına bir formül dolduruyorsunuz. E, onu, o lazım. Ve e, Sırbistan'dan sonra soruyorlar transit mi? E, transit diyorsunuz, transit geçiyorsunuz. Ben e, e, Bulgaristan, Sırbistan, Hırvatistan, Slovenya, Avusturya, Almanya, İsviçre e, sınırlarından geçtim. Bana hiç bir yerde hiçbir zorluk çıkmadı. E, Korona yüzünden İsviçre'ye girerken sormadılar bile. E, Almanya'ya girişte e, sınırda polis vardı. Arabaları e, kontrol ediyorlardı ama durdurmuyorlardı. Herhalde arada birbirini durduruyorlar. Ben sıkıntısız geçtim. Karantina, marantina söz konusu olmadı. Dün e, arkadaşım birisi yorum yapmış. E, yolun açık olsun, merak ediyorum nasıl döneceksin, sınırlar kapanıyor diye. E, arkadaşım bu bilgiyi nereden aldın bilmiyorum ama sınırlar gerçekten açık. Bak ben bugün geldim ve panik yapmaya da gerek yok. E, insanlarımızı boşu boşuna korkutmayalım. Çünkü Türkiye'de insanlarımız var. Şimdi bugün ben geri döndüm, sıkıntısız döndüm. Bugün ayın size söyleyeyim onu Cuma günü. Tabii ki yarın ne olur, öbür gün ne olur bilmiyorum. Ama şimdilik e, sınırlar açık, dönebilirsiniz. Ve İsviçre e, karantina marantina öyle bir şey yok yani. Almanya'yı tabii bilmiyorum, işverenler bazı bir belgeler, kağıtlar imzalatmış, giderseniz geri döndüğünüzde iki hafta karantinaya gireceksiniz diye. Onlara bir şey diyemem. Evet arkadaşlar, bu Sıla Yolu iki bin yirmi bitti. Beni bugüne kadar takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yollarda devamlı çekim yaptım. Yolları da çektim. Sınırları geçerken, geçtikten sonra filan fincan. Bayağı bir çekim yaptım. Giderken, dönerken yaptım. Türkiye'de Marmaris'e gittim. Orada video ile, video ile GoPro sekiz ile çekimler yaptım. Bunlar tabii biraz zaman lazım. Bilgisayara hepsini yükleyip YouTube'a yükle, yüklemek için programda onları birbirine birleştireceğim. Kesim filan yapacağım. Bana biraz zaman verin, iki üç gün pazartesi işe başlayacağım. Ama hafta sonu vaktim olursa hafta sonu başarma uğraşacağım. Size Sıla Yolu iki bin yirmi uzun bir video yaparak ileteceğim. Evet arkadaşlar, kaç dakika oldu? beş dakika olmuş. Teşekkür ederim. Biraz evvel de söylemiştim. Bayağı yorgunum. Dün sabah yedi buçukta yola çıktım. on gibi buraya geldim. Avusturya'da bir saat gibi uyudum. Ee, anladım olmayacak. Bir saat gibi uyudum. Yoksa devamlı e, gittim yani. Ve yalnız şoför yaşıma göre de fena değil ya.
Evet arkadaşlar, şimdilik hepinize bol selam. İsviçre'den selam. İsviçre'ye geldim, evimdeyim. Hepinize bol selam. Türkiye'den seyreden arkadaşlara, vatandaşlara, tanıdıklara, akrabalara hepsine selam. Yorumlarınızı beklerim. Sorularınız varsa e, sorun, cevaplayabildiğim kadar cevaplarım. Kendinize dikkat edin. Vatana giden gurbetçilere hayırlı yolculuklar diliyorum. Geri dönen gurbetçilere de hayırlı yolculuklar diliyorum. Kendinize dikkat edin, sağlıklı kalın. Bay bay Murat.